Şuradan bir cips. Tamam, çok güzel. Aha özel köy. Selamun aleyküm.
Amma koyayım.
Ya. İntikam! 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 İntikam alacağız! Hadi bakayım. <laughs> Nerede? <laughs>
Yusuf, Yusuf ne yapıyoruz canım?
Ne yapalım biliyor musun canım? Misafir tarafına gel. Ya da direkt sol taraftan güvenliğe doğru gidelim.
Vallahi direkt senin yanına geldim.
Gel. Gelseler. Bunlar niye gelmiyor ya?
Var.
Ben dört yüz M S oynuyorum şu an.
dört yüz altmış M S ama kendi sisteme geçtim. Gel gel mesela oğlum görev çabuk.
Ben anlamadım kanka, bunlar nerede?
Tam ben mesela manzara tarafındayım.
Kes piç ya.
Kanka vallahi bilmiyorum. Aa gel gel ma yap bak.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Ben misafire doğru gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Kapıyı kapattım oranın.
dört numara geliyor.
Ben de bütün görevlerimi bitirdim. Son yaptığım şeyi söylemeyeceğim. Onu merak ediyorum, acaba biri üstlenecek mi diye.
Arkadaşlar oyun başlar başlamaz restoranda kablo bağladım. Ondan sonra gittim mutfakta yemek pişirdim. Arka bahçede hemen iki tane vanayı çevirdim. Elektrikte vana çevirdim. Elektrikten çıktım, lobide kablo birleştirmem vardı. O sıra elektrik kesintisi geldi. Yanımdan birisi aşağıya indi. Ya elektrik odası tarafından geldi ya manzara tarafından ben kabloyu birleştirirken. Elektrik açıldı. Kapılar kapandı. Lobide kaldım. Kapının arkasında bekliyordum. Ölü vardır diye bekledim. Açıldı. beş numarayla karşılaştık zaten.
Lokanta çöp temizleme, mutfağa git. Çöpleri at. Tekrar mutfakta gıda işledim. Ondan sonra elektriğe gittim. Elektrikte bir numara çıktı. Ondan sonra lobinin orta şeritinden şeye geçtim. Misafire geçtim. Misafirin kapıları kapalı. Lokantanın kapıları. Dört numara geldi. Lokanta tarafından dört. Misafirde içerik ya da yok. Fotoğrafı gerekli yapıyordu. Dörtle birlikte açık havuza kadar çıkıyorduk. O anda rapor geldi. Arkadaşlar lokantanın kapıları falan kapalıydı her tarafın. Lokanta tarafına geçecektim. Geçemedim. Üstten dolaşayım dedim. Hatta dört başına birazcık
Kanka sana kim safe oldu? dört değil mi?
dört numara, dört numara.
Tamam.
Ben kendime safe yaptım da. Haberleşmeyi ne kesin.
Görev çok az kaldı ya.
Ben bu tarafta yediyi keseyim. yedi bana geldi.
Oğlum niye tutulmuyor lan bu?
Ben de ben de. Yapmıştık.
Hepsi burada haberleşmedeydi. Aliço aşağı indi dokuz. Aliço'yu kesek. Kes Aliço'yu.
Kes.
Selamun aleyküm aleyküm selam.
Ben de kestim.
Misafir de buldum ve beş aşağıdan geliyordu. Yani misafir tarafından geliyordu. Tarafa gitti. Bu kadar.
Şimdi arkadaşlar haberleşmeyi ben açtım. dokuzla beraber dokuz da aşağı indi. Ben direkt lobiye geçtim. beş numara. Ege kanka kusura bakma da vampirin biri sensin. dört evet zaten safe'im. ikiye safe'im. Diğer vampir de yedi num... O yedi değil lan ben yedi mi? Oğlum beş rapor verdi lan geçen. Nasıl beş vampir? O zaman dört yedi. iki numara. Merdan yoksa sen misin lan? Bir saniye dur.
Salak adam beş numara rapor vermedi. altı numara rapor verdi arkadaşlar. Şimdi birinci vampir beş. dört numara geçenlerden bana safety misafirde. O tarafa giriyor. dörtte de ben safe'im kanka. Şimdi ama yedi numarada güvenlikte görev yapıyordu kanka şimdi. Güvenliğe girdi, elektriğe girdi. Ben onu takip ettim. Güvenlikten çıktı, elektriğe girdi. Elektrikten arka başına geçtim. O ondan sonra manzara tarafına doğru geçti herhalde. Kanka ben en son zaten elektrik tarafındaydım. Şeye kadar geldim. Öyle söyleyeyim. Lobinin kadar geldim. O anda rapor geldi. Abi.
Ee, en son bir görevim vardı. Elektrik e, kablo bağlama görevim vardı. Oradan leşme kesintisi olunca o tarafa doğru gittim. beş numara arkamdan vampir sensin, vampir sensin deyip duruyordu. Saniyenin dolmasını bekliyordu herhalde beni kesmek için ama kesemedi. Muhtemelen beş numara diye değerlendiriyorum ben.
Kardeşim bak ben şu ana kadar şöyle bir yemin etmedim. Şu an edeceğim bu yemini. Oğlum ben arkandan orospu çocuğuyum ki öyle bir şey demedim. Niye yalan konuşuyorsun la? Arkadaşlar dört numara ilk önce ben şeye gittim açık havuza, oradaki suyu şey yapacaktım. Oradan da haberleşme geldi, haberleşmeye gittim. Orada size fake attım kim olur olmaz diye yanımda durur diye. Ama ve çıkmazsam var ya o zaman görüşürüz siz. Hadi.
Ya arkadaşlar, oyunda biraz ağzımızdan çıkan kelimelere dikkat etsek lütfen ki biz de oyunun tadını alalım. Onun dışında bir numara geçen el rapor veren beş değil altıydı. Ee, evet güvenlikte veri yükleme görevim var iki numara ama hala yapmadım. Şimdi güvenlikte sen vardın, elektrikte sen vardın. O yüzden cesaret edemedim daha doğrusu sol tarafta gezmeye. Ee, manzara tarafına gitmedim. Lobiden inip mutfağı kontrol edip tekrar sol tarafa geçtim.
Tamam o zaman altı ise beş numara net vampir.
Vallahi bilmiyorum sen ben.
Bir şey diyeceğim.
Diğeri?
Bir dakika. Dört numara da o taraftan geliyordu.
Tamam kanka ama ama değilsem ne vereceksiniz lan bana?
Kanka değilsen kanka değilsen diye bir şey yok.
Hepiniz hediye atacağız mı?
Yani sen oradaydın. Seni dokuzla bıraktım, dokuzla öldüm.
Oğlum net info yok ki ortada, net info.
E kanka sen kalıyorsun.
Net
Oğlum ne
ikiye safe'im.
info yok ortada.
yedi, sekiz safe, dört safe, dörde de safe'im ben.
Tamam ver.
Kanka dört de beş de o taraftan geliyordu.
kanka boş ver.
Bak
O zaman ikisi
Kanka dört
dört ile beş de o taraftan
kanka.
numara diyorum. dört dört net info dört ya.
geliyordu.
Ben arkasında hiçbir kelime söylemedim.
Kanka en son arkadan sen geliyordun.
Arkasında bile değilim oğlum dördün.
Kanka dört numara kanka.
Dörde ver sonra ben ben o değilse bana verin.
beş beş. <laughs>
Kanka ya ben de girip girip çıkan mı ne diyorsun?
Gel gel gel. Gel gel gel.
Ben de girip girip çıkan mı ne diyorsun? He?
<laughs>
Ben de girip girip çıkan mı ne diyorsun? Oğlum internetin çok kötü.
Dur dur. Benim internet kötü kanka dur.
Kanka ben de girip girip çıkan mı ne diyorsun?
İnternet kötü dur. Ne yapalım biliyor musun? Bombaya bombayı vererek in- şey vente girip çıkak. <laughs>
Tamam bombayı vererek dur bekle. Gel gel. Açtım. Gel.
Kapıyı kapatacağım dur. Kapıyı kapatayım öyle.
Gelin tutun lan şunu.
Oğlum tutsanıza.
<laughs>
Hı. Ana! Beklemiyordum lan.
Oğlum siz nasıl oyun oynuyorsunuz la?